Salçamın son hali. Dün koymuştum ama gece içeriye aldım. Hatta üstünü örttüm bile. Görüyor musunuz? beş tane domatesden, orta boy domatesden bu kadar bir salça çıktı. Yaklaşık ben şey yaptım. Tahminen üç kaşık falan çıkıyor. Temiz işçilik. Yani biraz tabii mutfağın içinde insan oyalar ama hani şeyde falan. Yani ben bu şekilde şeyim olsa, güneş bulsam, domatesim de olsa yaparım. Üşenmem yani. Çekirdeklerini aldım, kabuklarını aldım. Vallahi görüyorum şeylerde, YouTube'larda, o köylerde yani çok kötü yapıyorlar. Yani şu torbalara koyup üç dört gün çürütüyorlar. Süzdürmeden içinde kalıyor. Güneşin altında çürüyor. Ondan sonra tekrardan şey yapıyorlar. Eziyorlar, kaynatıyorlar. Bayağı bir iş. Zor iş. Ama şeyden tabii arabalar gelip çektiği zaman, makineler gelip çektiği zaman daha kolay olur. Çok yapanlar var tabii. Çok paylaşılıyor yapıldığı zaman, evlatlarla paylaşılıyor. İnsanlar haklı yani. Onlar da işin kolayını, pratiğini seçmeye çalışıyorlar ama en temiz işçilik benim yaptığım. Gördüğünüz gibi ama lezzetini anlatamam yani. Muhteşem, şahane oldu. Salça harika oldu. Domateslerin kabuklarını elimle sıktım. Suyunu da buraya koydum. Bakalım beş tane domatesden salça nasıl yapılıyor? Rendeledim. İncecik kaldı zaten ama gene de sıktım suyunu. Ziyan etmedim. Çekirdeklerini alalım. Biraz kaynatıp güneşe koyalım. Çok komik ama beş tane domatesden salça yapacağım. Buradan şeyle, kaşıkla olmuyor. Mutlaka el devreye giriyor. Çekirdeklerini bu kadar ayrıştırabildim. Ki şeyle de alabilirdim içini. Ortadan kestim ya. Kaşıkla da alabilirdim ama suyu muyu gidecekti. Ona yazık olurdu.
Ona kıyamadım. Şu kadar da zaten şey çıktı. Bu kadar da çekirdek çıktı. Yani toplamı bir şey yapmıyor. Bir domates yapmaz. Şu kadarcık bir saf su çıktı. Şu kadarcık bir atığımız var. Yani günde üç kilo falan domatesim olsa yaparım. Güneş de olsa Allah kaynatacağım, güneşe sereceğim mis gibi. Hiç üşenmeden bu şekilde yaparım ben. Ama güneş yok. Şöyle bir saf su. Çok güzel. Ne güzel içilir bu. Karabiber, tuz. Şahane olur. Tabii bunun kıvam alması çok zaman alır. Bakalım sıçratmadan etrafa kıvam aldırabilecek miyim? Şeytan diyor içine iki kaşık kavrulmuş un koy. Domates çorbası yap ama şeytana uymayayım ben. Bakalım ne kadar çıkacak. Herhalde iki kaşık falan çıkar. Ben bir de bunu güneşe koyacağım. Balkonda biraz güneşimiz var. Güneş vurmuş. Onun için yapıyorum, denemek için. Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Boşuna bahçelerde odun ateşinde yapmıyorlar. Buna ne tüp dayanır ne elektrik. Ama olur yani, olmaz diye bir şey yok. Çok yaparsanız tabii ki bahçelerde, küçük tüplerin üstünde falan, balkonlarda kaynatılır. Veya evlerde de kaynatılır. Kaynatılıyor da. Ama nüfusu çok olanlar, böyle yüz kilo falan yapanlar biraz daha vereyim. Ee, şimdi fark ettim onu da. Dışarıya, tencereden dışarıya atlamaya başladığı zaman, sıçramaya başladığı zaman tencere kıvamı gelmiş oluyor. Yani çok zorlamamak lazım. Ocak mocak batar. Vallahi dün her tarafı çamaşır suyuyla sildim. Ee, hemen kenara aldım. Ben salata tabağımı aldım. Benim meşhur nostaljik salata tabağım. Mezelerimi de koyuyorum. Kıvam bu. Şimdi götüreceğim. Balkonda güneşe bırakacağım. Biraz da Çankırı tuzu atayım içine. Yani bundan bir kaşık çıkar mı acaba? Merak ediyorum. Şöyle bir kristal tuzum var. Şöyle bir şey sıcaklığıyla şu kadarcık bir şey atayım içine. Güneş bayağı yakıyor. Hadi bakalım emeğimizi karşılığını bir kaşık salça olarak inşallah geri alabiliriz.
Evet. Görüntü çok güzel. Salça yaptım. Ama ben bunu tabii ki ekmeğe sürer yerim. Hiçbir yere kullanamam.